De ütüleyeyim dedim ama... Bunlardan birini giysen yarın ütülerim onu.
Bütün akşam boş oturacağına dikseydin ya. Neyse, gel buraya. Seninle bir şey konuşacağım.
Bırak anne, ben toplarım bunları.
Sağ olasın.
Sen de iyice bitkin düştün Ayşe. İşlere yetişemez oldun.
Şey, diyalize girdiğim gün gücüm çekilmiş gibi oluyor vallahi. Ee, yıllar gelip geçiyor işte.
Öyle tabii. Zaman gelecek, şunu şuradan alıp şuraya koymaya bile gücümüz olmayacak.
Allah büyük. Dua edelim bizi kimselere muhtaç etmesin.
Sana bir diyeceğim var Ayşe.
Buyur.
Bak, senin durumun belli. Böbreklerin hasta. İş güç yapacak halin yok. Bir yandan hastaneye gidip bir yandan evin işine koşturman zor oluyor tabii. Benim de yaşım ilerliyor. Hastalıklar yoklamaya başlar yakında. Lafı uzatmayacağım. Suna'yı biliyorsun, mahalleden. Dulani. Ben, ben onunla evlenmeye karar verdim.
Anlamadım.
Duydun işte. Suna'yla evleneceğim. Buraya gelecek.
Bu nasıl şey Gürbüz? Benim üstüme kuma mı getireceksin yani?
Kabul et Ayşe, hastasın. Bırak da Suna gelsin. Sana da bakar, bana da.
Ben sana bakamıyor muyum Gürbüz? Neyin eksik kalıyor? Bu dediklerin bahane mi?
Az evvel hastayım demedim mi? Böyle yorulman doğru mu? Rahat etmek senin de hakkın. Suna çok iyi bir insan. Sana da, bana da yarenlik eder, geçinir gideriz.
Ben bu işe razı gelemem Gürbüz. Bu dediklerini duymamış olayım.
Ben kararımı verdim.
Bu iş bizim için daha iyi olacak. Hemen kestirip atma. Biraz düşünsen sen de hak vereceksin bana.
Ne diyorsun sen Gürbüz? Evet hastayım ama elim ayağım tutuyor Allah'a şükür. Hiçbir görevimi de aksatıyor değilim. Ama senin derdin başka anlaşılan. Nefsin gözünü köreltmiş senin.
Ben diyeceğimi dedim Ayşe. Senin hatrın kırılacak diye kendimi zora koşamam, bilmiş ol.
Olmaz. Olamaz böyle bir şey. Nasıl yapar bunu bana? Bunca sene sonra. Nasıl?
Düşündün mü Ayşe? Ne diyorsun?
Düşünecek ne var Gürbüz? Ben dimdik ayaktayım Allah'a şükür. Sağ oldukça da böyle bir şeye asla razı gelemem bilesin.
Sen ister razı ol, ister olma. Sunay'la evleneceğim ben. Kendini alıştırmaya çalışsan iyi olur.
Pardon, elimden kaydı da.
Senin sevdalının aklı yine başka yerlerde Ayşe. Ayşe? Uyudun mu Ayşe? Ayşe!
Ayşe abla, iyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Ama bizim tanıdığımız Ayşe abla şen şakrak, yerinde duramayan bir kadındı. Yoksa hastaları mı karıştırdım ben? Ayşe abla, var sende bir şey ama...
Yok, işlerim var evde de onu düşünüyordum. Saatim geldiyse çöz beni de gideyim hadi.
Hı hı.
Şuraya bak. Sırf kendi çamaşırlarını yıkamış yine. Bir işin ucundan tuttuğu yok.
Kurtuluyoruz işte yakında. Sabret biraz.
Bir daha başımıza çöreklenmese de. Hadi hayırlı işler.
Yine takıştınız galiba yengenle.
Merak etmeyin, bu akşam gidiyorum. Meraklı değilim onunla aynı evde kalmaya.
Düşüncesiz konuşma. Durumumuzu biliyorsun. Kendi karnımızı zor doyuruyoruz. Senin de bir işe el attığın yok maşallah.
Tamam ya, gidiyorum dedim ya işte ya.
Hem aklını kullan da tutunmaya bak. Karısıyla çocuğu orada olduğu müddetçe...
Sen hiç merak etme abi. Ben olduktan sonra o kadının yeri yok o evde.
İyi. Öyle diyorsan. Hadi hoşça kal.
Anne.
Söyle oğlum.
Suna abla bizim eve mi gelecek? Onun gelmesini hiç istemiyorum. Ne işi var onun burada?
Gel, gel. Gir içeri. Gel. Buyur, hoş geldin yeni evine. Geç şöyle, geç. Otur şöyle. <laughs> Rahat etsin narin ayakların. Bir hoş geldin yok mu Ayşe? Samet oğlum, öpsene cici annenin elini. Böyle mi öğrettim ben sana?
Benim annem değil o.
Kızdırma beni. Öp dedim sana.
Eh, öpmem, istemiyorum onu ben. Annem de istemiyordu zaten.
Bırak çocuğu.
Bana bak. Sana kendini alıştır demiştim. Saygısızlık istemiyorum. Çocuğu da bir daha tahrik ettiğini görürsem bozuşuruz ona göre. Hiç düşünmesen bunları. Alışacaklar. Alışmazlarsa da kendileri bilir.
Anne, okula gitmeyeceğim ben. Senin yanında kalmak istiyorum.
Olur mu oğlum? Gideceksin okula. Yoksa öğretmenine mahcup olursun. Sen beni merak etme yavrum. Hadi güle güle. Allah zihin açıklığı versin.